Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sokağa tanıtma videosu çekeceğiz. Gelelim. Burası Hatice'nin evi. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası Nefesli'nin evi. Tabii onlarla da video gelecek. 23 Nisan. Bugün 24 Nisan ama yine de 23 Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Ve 23 Nisan'da bizim okul arkadaşımın mahallesinde, şu anda kendi mahallemdeyim. Normalde herkesin mahallesi ama ben öyle anlatıyorum. Tamam mı? Doruk Sarıkaya'nın mahallesinde okul arkadaşım. Benim adım da Doruk. Neyse. Bayağı bir abur cubur dağıttılar yani. Bak bir dakika sonra abur cubur, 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 bir dakika sonra abur cubur. Yani 8-9 tane abur cubur dağıttılar herhalde. Pek saymadım ama bayağı bir dağıttılar. Doruk'la biz böyleyiz yani. Bakalım. Bakkalımız da burada. Gördüğünüz gibi. Merhaba amca.
Hoş geldin.
Bakkalı tanıtabilir miyim?
He?
Bakkalı tanıtabilir miyim? Video çekiyorum da.
He.
Tanıtabilir miyim?
Tanıtabilirsin.
Evet. Gördüğünüz gibi bunlar yeni geldi.
He.
Şöyle göstereyim. Tabii bunlar sizde vardır. Sizin marketlerde bayağı bir vardır. Bakın şöyle. Her şey var bizde yani. Gördüğünüz gibi şimdi dışarıdan tanıtalım biraz da. Jelibonlar. Şöyle içecekler, dondurmalar. Hatta göstereyim şöyle. Evet, yeni dondurmalarımız da var. Slime dondurması ve şey gösteremiyorum ki, bak gördünüz mü? Gördünüz mü bilmiyorum. Onlar var işte bayağı bir. Yeni dondurma geldi. Şimdi gel. Ses geldi öyle diye. Ha bak bir daha geldi, duydunuz mu? Karga herhalde. Karga böyle ses mi çıkartıyor? Kuş ama. Neyse. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada Utku'nun evi var, onlarla küstük. Ramazan'da küslük olmaz diyorsunuz ama bu çok ciddi bir küsür. Küsür. Küs diyemiyorum. Küstük işte. Gördüğünüz gibi Utku'nun evi.
Bir kere burada bir şey oldu ama söylemek istemiyorum. Videonun içerisinde ayıp oluyor. Ama çok kötüydü. Herkesin maskesini uçurdum. Vallahi. Neyse anlatayım ben. Video uzun olsun. Şimdi biz Utku'yla küsmüştük. Onun kuzeni mi arkadaşım mı neyse benim sinirimi bozuyordu. Ben de dedim şunları bir güzel döveyim. Utku'nun mahallesinde gizlice şey yaptım. Onlar bana gelince Utku geldi. Şimdi bunu söylemesi de ayıp oluyor. Çekici aldım. Tamam mı? Atmaya çalıştım. Hep ıskaladım bir de. Allah korusun yani. Hep ıskaladım. O yüzden annem var telefon almasın. O yüzden hep yani bir yumrukta maskesini kopardım bir de. Yani şu yumruğum şu yumruğumdu. Bir yapıştırdım maskesini kopardım yani Utku'nun. Bu arada şeye geri dönüyoruz. Utku'nun maskesini şey yaptım. Sonra onların mahallesine geldim. Bir tane çocuk vardı tabii Suriyeli. Minicik bir şey benden minicik yani. Tamam mı? Gözüme kolonya sık dediler. Çocuk yazıkcağız sıkamıyor. Büyüğüm diye. Kaç yaş büyüğüm onu da bilmiyorum. Efendim ha, bu da kavga ettiğimiz kişi Nisa.
Anlatıyor muydun?
Evet, kavgamızı. Utku'yla kavgamızı. Tamam mı?
Bu kimin telefonu?
Benim ay annemin.
<laughs> YouTube'a mı atacaksın?
Tamam mı? Evet.
Anlatıyorsa bakkala gidiyorduk.
Tamam mı? Sonra Ozan'a geldik yani şu beni sinir eden çocuğa geldik.
Sonunda gidiyor.
Bir yumrukla onu da maskesini uçurdum.
Oha uydur. Dün Utku'ya ne yaptın?
Utku'nunkini de dur Utku'nunkini de maskesini bir yumrukta kopardım.
Ne yaptın dün Utku'ya?
Bir yumrukta maskesini kopardım.
Nasıl kopardın?
Bak şöyle vurup.
Artık videoda ben de varım.
<laughs> Tamam mı?
<laughs> Ay,
İşte öyleydi. Sonra Utku geldi. Bir tane kavga çıktı.
Yok ya.
Suriyeli'nin göbeğine bir şey olmuş. Ben de anlatmaya başladım. Utku'yu suçlasınlar diye. Yani bu kadar.
Çok güzel.
Şimdi eve gitmemizi bekleyeceğiz.
Bundan öyle. <laughs> 3 tane çikolata aldım yazacağım.
Ne dedi?
Neslihan diyor. Tamam, hadi.
Öyle.
Allah.
Nisa oynayacak mı?
Dışarıda mı?
Hı hı, dışarıda değil.
Yok.
Sım.
Oynamayacağım ya.
Sım.
Hava soğuk zaten. Anneme sorsam izin vermez. Zaten Yiğit'in bir sürü ödevi var.
Oha.
Bir sürü hani 40 sayfa ödevi.
Var ya, öğretmen bize öyle bir ödev yolladı ki.
Yapıyor musun?
Etütte zor yaptık.
Neyi?
Ödevi. Dersin sonuna kadar şey yaptık, ders yaptık onu. Allah'tan altılara çalışmadık.
Siz kaçarları ezberleyeceksiniz. Yiğitler.
İşte ben sıkıcı bir çocuk. He.
Ama öğretmen eksi verir. Sınıfta kalırsın. Yiğit 3'e geçecek.
Ben de... Ne ala lan? Yiğit benden boyu küçük. Pürsük. Neyse bay bay.
Bay bay. Herkes benim artık. Aa, kapıyı niye çaldım ben mal gibi?
Arkadaşlar size de bay bay. Kendine de bay bay.